Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzel modelin yapımını anlatacağım. Kanalıma abone olup zil işaretini tıklarsanız yükleyeceğim tüm videolardan bildirim alacaksınız. Videolarımı beğeniyorsanız beğenip paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen modelimin yapımına geçiyorum. İpimi diğer zürafamın içine düğümlüyorum ve tekrar geri dönüyorum. Yuvamın içine iki sinek kanadı yapıyorum. Sinek kanatlarım bitti. Araya üç zürafa yapıyorum. Dördüncü zürafamı yaptım ve tekrar geri dönüyorum. İkinci yuvamı oluşturdum ve iki züra sinek kanadı yapıyorum. Tekrar zürafayla devam ediyorum. Yeşil kısmı bitti. Üst kısmına geçiyorum. İpimi ikinci sinek kanadıma düğümlüyorum. Ve diğer sinek kanadıma ipimi düğümlüyorum. Küçük bir yuva oluşturdum. Ve tekrar geri dönüyorum. Yaptığım yuvanın içine beş sinek kanadı yapıyorum.
Beş sinek kanadımı yaptım ve ipimi kesiyorum. Sinek kanadımın üst kısmına geçiyorum. Sarı ipimi birinci sinek kanadıma düğümlüyorum. Ve üzerine üç kirpik yapıyorum. üç kirpiğimi yaptım ve tekrar geri dönüyorum. Tekrar iki zürafayla devam ediyorum. İpimi kirpikli, kirpiklerimin içine düğümlüyorum. İki zürafamı yaptım ve tekrar ilk zürafamın içine ipimi düğümlüyorum. Ve tek zürafayla devam ediyorum. Son zürafamın içine ipimi düğümlüyorum.
Yaprağım oluştu. Ve ipimi kesmeden diğer yapraklarımı da yapıyorum. İkinci yaprağım da bitti. Diğerlerini de yapıp geliyorum arkadaşlar. Diğer yapraklarımı da yaptım. Fazla iplerimi kesiyorum. Modelim bitti, bu şekilde oldu arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.